Arifeli günlerden, Kastamonumuzdan ve İnebolu'muzdan, bu sefer İnebolu'muzdan hepinize selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Biz neredeyiz? İnebolu'muza, köyümüze geldik. Bugün Doğanyurt'ta alışverişe geldik arkadaşlar. Doğanyurt'un size güzelliklerini de göstereceğim. Deniz kenarını göstereceğim. E, tarihi camisini göstereceğim inşallah. Şöyle e, bakalım, güzel bir şöyle küçük bir camisi var burada. Tarihi camisi. Güzel taştan böyle bakın, e, Merkez Yakup Yıldırım Camii burası. Küçük bir yer ama güzel, deniz kenarında bir yer burası arkadaşlar. <laughs> Böyle şimdi e, önden ablamlar gidiyor. Biz de bir yerde şimdi oturacağız. Şöyle deniz kenarında bir yerde şöyle bir çay içeceğiz inşallah. Geçen sene de gelmiştik buraya. Çekim de yapmıştım buradan sizler için. Şimdi şöyle sahil kenarına doğru bakın gidiyoruz. Bu Doğanyurt'un merkezi. Ay, köpekler de var baya. Ay, bacağı şey. Burası Doğanyurt merkez arkadaşlar. Sahil kenarı. Şöyle. Burası da deniz kenarı bakın. Yani e, bizim buralar çok güzeldir arkadaşlar. Deniz kenarı, sahilden Karadeniz'in, Batı Karadeniz tarafındayız biz. E, her yer burada denizle çevrili. Çok güzeldir denizle çevrili bir yer. Evet, şimdi de Doğanyurt'un sahil kenarına geldik arkadaşlar. Sahil kenarından doğru yürüyoruz. Bu şekilde oturduk biraz sahil kenarında. Ee, şöyle e, Doğanyurt'umuz burası. İnebolu'muzun Doğanyurt'unun e, şöyle güzelliklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. E, doğa, deniz hepsi bir arada burada. E, şimdi oturacağız bir yerde. Birazcık şöyle dinleneceğiz. Ondan sonra alışverişimize geçeceğiz. Şöyle göstereyim size tekrardan. Bizim memleketimiz burası arkadaşlar. Biz İnebolu'luyuz. Burası da oraya bağlı ilçelerden bir tanesi.
Evet, dolaşmaya devam ediyoruz Doğanyurt'ta. Şöyle güzel bir göl göl olmuş yeşilliklerin içinde. Şöyle karşı tarafı denize giden e, geçitten buraya böyle şöyle sazlıkların arasından doğru, yosunlu yeşil suların arasından doğru bir geçit yapılmış. Bu tarafta yine oturma yerleri var arkadaşlar. Ablamla İlknur da gidiyor oradan doğru markete. Evet, şöyle dolaşa dolaşa gidiyoruz buradan. Burası da Cumhuriyet seksen üçüncü Cumhuriyet Mahallesi meydanı. Abimle Hüseyin orada oturuyorlar. Karşıda. He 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 he. He, ne oldu ne oldu? Evet arkadaşlar, ne bulduk biz burada?
Pamuk bile.
Mamukule.
Bak Hüseyin abi yeter.
Mamukule.
Onun o değil onlar.
Aa, Mamukule diye bir şeyler var.
Dur. Olmuş.
Alıç. Aa, alıç bizim orada
O o.
Alalım dedin ya toplayalım diye.
var.
Şey bir tadına bak, yumuşak vereceğim. Dur.
Ay bunlara bak, bunlara bunlara bunlara. Çok güzeller.
Ya bunlar da rahatsız gibi Fatma.
Rahatsız.
Yok yok. Değil değil, yol kenarı.
Baksana rengi.
Aman.
Yok, rahatsız değil onlar.
Rahatsız diyor Hüseyin bunlara.
Toplayalım mı sana?
Toplayın toplayın.
Arife kahverengileri değil.
Tamam sen topla.
E tamam, sonra olmuyor mu?
Ben onları da belki olur. Topla. Poşet yok mu?
Dur bir dakika.
Alıç diye burada alıç diyorlarmış.
Var poşet.
Bizim oradaki alıçlar başka.
Nereye gidiyorsun oradan aşağı?
Şöyle arkadaşlar, yol kenarında bizim köy yolunda durduk.
Hasta mı acaba?
Kestaneler de burada. Abi şurada var bak kestane.
Arife gel şunun ağzına at bak, yumuşacık.
Bakayım.
Bak bu.
Bismillah. Şifa niyetine olsun.
Şu şu yumuşak.
Araba geçiyor buralardan.
Yesin. He, araba yolu değil mi?
Abla sen de her şeyi biliyorsun maşallah.
Ay kız bundan biz ne toplardık ama araba yolu. Ama her zaman geçmiyor ki buradan araba.
Poşet getirir misiniz?
Tamam, hemen getiriyor sana.
Mamukule.
Abin de nasıl?
Bunlardan ne yapıyormuş? Pastaların üstüne.
Pastaların üstüne hep bunlardan koyuyorlar Arife.
Evet.
Damlaya at, damla da kıskanır.
He, Damla buna bayılır.
Damla. Ne bulduk bak?
Damla bak.
Annen ne buldu?
Ama hasta gibi ya.
Abim de indi. Kestanelerin oraya doğru.
Bakın buralar alabildiğine yol.
İlknur, hasta gibi mi?
Ay şey. Da. Bunlar İlknur bir şey olur mu?
Yok yok değil.
Niye öyle?
Kuraktan öyle olmuş.
He, yavaş elini sil.
Dur. Elini.
Ah.
Kuraklıktan olmuş.
Yani şöyle.
Lan bu.
O, yok yok onlar ah, doğa, orman, iç içe her yer.
Deniz evet. Merhaba.
Allah'ım buradan yürü yürü git. Burası İnebolu. Buradan çıkış yok. <laughs> Evet arkadaşlar, Doğanyurt'umuzun yolu burası. Ee, bakın böyle dağların, ormanların arasından karşı taraf denizle birlikte şu e, alabildiğine deniz karşı taraf arkadaşlar. Şöyle ağaçların arasından doğru, denizlerin arasından doğru. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, köyümüze gidiyoruz.
İşte. Ha. Ya, açmış ağzını.
Orman çok, deniz çok, kestane çok ama
Kestaneyiz ki abi, nasıl duracağım burada?
Her, her yer dur burada Fatma.
kestaneler hasta olmuş bu sene.
Burada bir bok yok.
Ha?
Saat, iki saatte bir araba gelir.
He.
Tamam da durur şimdi başımıza bir iş gelir.
Ha, buraya iki saat demiyorum.
Yer.
Onu diyorum.
Bakın çok güzel.
O teminki gibi yer olsa
İki saatte bir araba.
tamam da abi bir durur durur şimdi gelir al başına iş. Bir şey olur.
Karşı tarafı çek.
İstediğin yerde durabiliriz yani.
Ne?
Kendi kestane vardı diyordu orada.
Tamam buradan bakarız. Bu tarafta var.
Abi
Aha bak orada abi. Ama alamayız.
Maşayla. Maşayla.
Maşayla ne yapıyoruz?
Topluyoruz.
Maşayla mı topluyorsunuz
Evet
Arife o
kestane?
maşayla.
kestaneleri çekseydin keşke ya.
Aa, kes. Bakarız şurada bir yerde ineriz.
Şuraları açmaları lazımdı aslında.
Bak bak.
Vardır burada kestaneler arkadaşlar.
Bak şurada var abi.
Ha var.
Aha.
Ha, şurada var ama o çumrum olmasın.
Olma, olmamış. Yürü yürü olmamış.
O da aynı olmamış.
Olmamış.
Daha yeşil onlar açmamış.
Onlar kış kestanesi.
<laughs> Kış bak orada da kestaneler var.
Bak bu bile açmamış, görüyor musun? Bak. Görüyor musun?
Aa, evet.
Ne kirpi var ha, iri iri.
Evet.
Kirpileri kocaman kocaman.
Hmm.
Ya elimi tuttum, yemin ediyorum var ya, sanki şey yaptı, şok yaptı ya.
Evet evet.
<laughs> Isırgan gibi değil mi?
Şey gerçek.
Şeyde de vardı ya, Akçay'da da giriyordum ya denize, adam dedi ya deniz kestanesi var sakın girme.
Hani çift. Aa,
Ha. Bir girdim, ayakkabıları girdim, öyle girdim.
Evet, yol boyu böyle gidiyor. Doğan yurdumuzu gezdik, dolaştık arkadaşlar. Ee, Doğan yurdumuzdan da şöyle İlknur ablacığım, biz ee, <laughs> İlknur'um benim bana benziyor. Bakın şöyle gözlükleri çıkartayım. İlknur amcamın torunu ama bizim
hı.
Amcamın oğlunun kızı.
kızımız, e, bizim kızımız bu güzel kızımız. E, canımız bir tanemiz, bizim kardeşim benim o. Kızımız diyorum. E, o da burada İnebolu'da nenesiyle annesiyle oturuyor.
Anaokulu öğretmeni.
Okudu güzel maşallah, okulunu da bitirdi. Şimdi atamasını bekliyor. İnşallah dualarınızı bekliyoruz. Ataması çıksın. Güzel bir anaokulu öğretmeni olsun inşallah. Biz e, Doğan yurdumuzu dolaştık. Bitir şöyle
Kayran'dan
Sığmaz ki bagajda oldu.
e, buraları e, bitirdik.
Mehmet amcam getirir.
Şimdi köyümüze doğru gidiyoruz.
sığmaz.
Doğan Yurt'tan bu kadar arkadaşlar.
Kaç?
Hepinize teşekkür ediyorum. Destek ve yorumlarınızla e, sizleri e, beğenilerinizle inşallah Arifeli
yirmi, otuz. Yarın halam almaya gidecek.
Gidecek mi?
Günler
Ha iyi tamam.
Hı hı.
kanalımıza bekliyorum. Hoşça kalın.
Halam Kur'an'da
Allah'a emanet
Ha
gelecek ya.
olun.
tamam.